Assalamu alaikum. Bismillahirrahmanirrahim. Derviş Derneği olarak Doğu Afrika Uganda'dayız. Bıraktığımız kardeşimize yemek ikramlarımız devam etmektedir. Derviş Derneği Derneği'nden almış olduğumuz vekaletler doğrultusunda bıraktığımız kardeşimizi bu mübarek Aşura gününde yemek ikramında bulunduk. Allah sizlerden razı olsun. Yapmış olduğunuz yapacağınız tüm yardımları Rabbim dergâh izzetinde kabul etsin inşallah. Doğu Afrika Uganda'dan selamlarımızı, teşekkürlerimizi ve dualarımızı gönderiyoruz.
Afrika'dan Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Derviş Derneği olarak inşallah. Derviş Derneği Çap İftar Organizasyonu inşallah. Dolayı teşekkür ederiz inşallah. Aşure yemek organizasyonu inşallah. Rabbena atina fid dünya hasene ve fil ahireti hasene ve qina azaben nar. El Fatiha. Allah senden razı olsun inşallah.
Derviş Derneği hayırseverleri, Rabbim sizlerden razı olsun. Rabbim de hayırlı muradınız varsa versin inşallah. Rabbim sizleri cennetiyle, cemaliyle müşerref eylesin. Bakın burada yemeklerimiz hazırlandı. Koyuluyor sofraya. Rabbim sizlerden razı olsun. Rabbim ne hayırlı muradınız varsa versin. Çok teşekkür ediyorum.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatüh. Kıymetli Derviş Derneği hayırseverlere Rabbim yapmış olduğunuz e, ikramları kabul eylesin. Sizler bugün de talebe kardeşlerimizi doyurdunuz. Rabbim de sizi cennetinde cemaline müşerref eylesin. Rabbim yapmış olduğunuz hayırlarınızı kabul etsin. Aşure geceniz mübarek olsun inşallah.
Teşekkürler. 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 Şükran Türkiye. Şükran Türkiye. Rabbim kabul
Şükran Türkiye.
Dosya vesile.
Derviş Derneği. Halis gönüllerin hayır yolu.